Merhaba arkadaşlar, Tayland'ın en kapsamlı, en geniş bilgi içeriğiyle Tayland V I P rehberi işte karşınızda, işte sizleri Chiang Mai şehrinden selamlıyorum. Şu an evimin yakınlarında Krung Thai Bankası'nın önündeyim ve yeni bir vlog çekmeye karar verdim. Vlogumuzun bu seferki konusu Tayland'a neden göç ettim, sebepleri nelerdi? Aslında bu <clears throat> vlogun aralarında, yani satır aralarında belki sizler de benzerlikler bulacaksınız. Belki buraya Tayland'a yerleşmek istiyorsunuz, merak ettiğiniz şeyler var bu satır aralarında, belki aradıklarınızı bulacaksınız. Aslında bir nevi burada kendi hayat hikayemi de sizlerle paylaşmış oluyorum. İşte bu noktada vlogumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Tayland'a biz ilk altı yıl önce geldik. Tabii ilk zaman zorluklarımız oldu ama bir hafta sürmedi, bu zorlukları üstümüzden attık. Kendimizi öyle bir atmosferin içinde bulduk ki bakın hala bak, hatırladıkça mimiklerim e, aynı heyecanı ve aynı keyfi hissediyor. O kadar mutlu olduk ki ya dedik burası nasıl bir yer böyle ya? Ya işte farklı bir evren, sanki farklı bir avatar gezegenine gelmiş gibi hissettik kendimizi. Gerçekten muhteşemdi. Her anı, her <clears throat> günü, her gecesi ayrı bir keyifti tabii. Bizi çok büyüledi. Tabii ilk geldiğimizde biraz hata yaptık. Kısa vade bir tatil planladık. O da bir arkadaşımızın yüzünden. Öğretmendi kendisi. Dedi ki işte beraber gidelim, beraber gidelim. Tamam dedik, ona uyduk. Sonra yollarımız ayrıldı vesaire falan. Yani tadı damağında Türkiye'ye döndük. Döndüğümüzde kıştı. <laughs> O noktada psikolojiyi düşünün. Bunu yaşayanlar bilir ama bilmeyenler için de bunu yaparlarsa aynı şeyi yaşayacaklarını da garanti ediyorum. Her neyse, bir sonraki yıl tabii daha dedik kapsamlı gidelim. Bu sefer gittiğimizde yanımıza bir iki arkadaşımız daha aldık. Tabii uzun bir tatil planı yaptık. Toplam yüz on beş günlük bir plan. Bu plan kapsamında tabii sadece hepsini Tayland'da geçirmedik tabii. Kamboçya, işte Laos, ondan sonra Malezya, Singapur, çeşitli uzak doğu ülkelerinde gezdik. Sonra dönüşümüz Tayland olduğu için tekrar Tayland'dan biraz daha vakit geçirip Türkiye'ye döndük. Bu da bizim için bir muazzam deneyim. Bu iki deneyimden sonra dedik ya biz Tayland'a neden yerleşmeyelim? O zaman tabii para değerlerimiz çok yüksekti Tayland için. Yani şöyle söyleyeyim, o yıl itibariyle, yani iki bin on yedi senesi itibariyle Ee, altmış T L'ye bin baht alıyor. E şu an o bin bahtı beş yüz liraya alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arada böyle bir korkunç bir fark var. Hani diyorlar ya dünya aynı falan, dünya aynı değil. Aslında burada enflasyon aynı, hiç değişmedi. altı yıl önce aldığım her şeyi hala aynı paraya alıyorum. Yani elli bahta aldığım ürünü elli bahta alıyorum. on bahta aldığım şeyi on bahta alıyorum. Ama bahta aynı paraya alamıyorum. İşte aynı olmayan bu. İşte bu noktada bazı işte siyasi düşünen arkadaşlar var. İşte aslında bu arkadaşlardan da rahatsız olduğum için büyük ölçüde ben ülke değiştirdim. Anlamıyorlar çünkü geziyor, gezmiyorlar, görmüyorlar. Sadece oradan A Haber'den, oradan buradan anlatılanlara inanıyorlar. Diyorlar ki dünya aynı. Dünya aynı değil kardeşim. Bakın ben çeşitli vloglar çektim. Şu an eğer Tayland'da sebze meyve pazarı vlogumu izlerseniz orada fiyatları karşılaştırın. Burası da bir tarım ülkesi ve altmış liraya aldığım baht şu an beş yüz lira olmasına rağmen ben domatesin kilosunu burada dört buçuk liraya alıyorum. Salatalığı beş liraya alıyorum. Soğanı yedi liraya alıyorum. Patatesi on liraya alıyorum. Daha saymayayım. Birçok ürünü Türkiye'den ucuza alıyorum. Neden? Çünkü burada üretim var. Burada istikrar var. Fiyat istikrarı var. Tayland bahtı dolar karşısında çok büyük bir değer kaybetmiyor. Her neyse konumdan uzaklaşmayayım. İşte aslında konumun içinde olan da bir konu ama birazdan ona değineceğim. İşte arkadaşlar dedik ki iki bin on sekiz yılında karar verdik. Dedik ki Tayland'a yerleşelim. O sene de geldik. Kuzey Tayland'ı gezdik. Filipinlere gidecekken bir anda bir motor sevdasıyla Kuzey Tayland Mae Hong Son parkurunu yaptık. Eğer motor tutkunuysanız bu parkuru araştırın. Mae Hong Son Loop diye aradığınız zaman YouTube'da göreceksiniz. İnanılmaz bir deneyimdi. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz hayatıma kazınan bir deneyim. Ve o deneyim sayesinde işte bugün Chiang Mai'deyim. Ve Chiang Mai'ye yerleştim. iki bin on dokuz senesi bu planları yaparken bir anda bir papazı bulduk ya. Rahip vardı, Amerikalı papaz. Doların işte <laughs> yetkiyle beraber alınan bir günlük kararla bir e, yakının ekonomi bakanı olması ve doların üç seksenden bir anda bir gecede dört buçuğa çıkması ve papazla beraber Türkiye'nin de papazı bulması, dolar muhabbetinin yedi yirmi görmesi biraz beni düşündürdü. Dedim Barış bir dur.
Bir dur tatil yap dedim, geri dön. Kaldık biraz kaldık. dört ay beş ay kaldık, tekrar dön. Tabii bu dönüşlerde hep şunu gördüm. Türkiye'de hayat inanılmaz derecede keyifsiz hale geldi. Parası olan için de bakın ben parasal bir sıkıntım yok. Hiçbir problemim yok. Hani çok fazla dillendirmeyeceğim bu konuyu ama sosyal sebepler beni çok sıkmaya başladı. Çünkü neşe kalmadı. Ortamlarda, hayatta, insanlarda keyif kalmadı. Herkes gergin, herkes mutsuz. Sokağa çıkıyorsunuz asık suratlar, esnafa gidiyorsunuz dert dinliyorsunuz. Ya ne bileyim para kazanacaksınız, iş yapacaksınız. İnsanlar sanki para verince satın alıyor gibi bak. Menfaat, ahlaksızlık, diz boyu almış gitmiş insan dolandırmak, kandırmayı erdem saymak, onları sırtında taşımak. Yani herkes bir acayip bir ülke oldu Türkiye. Ve ben Alanya gibi yerde, Avşa gibi yerde yaşıyorken sahildeyim. Mutsuzum. Ve mutsuz hissettim. Ve geçen yıl bu had safhaya ulaştı. Ama iki yıl boyunca Covid muhabbeti biliyorsunuz dünyayı etkiledi. Bunun da biraz etkisi var ama ekonomik ve sosyal sebepler aslında çok baskın geldiği için Türkiye'de, bu yüzden dedim ki yavaş artık yeter. Ben bunları çekeyim, ben mutlu değilim. Ne olursa olsun dedim, Tayland kardeşim. Ve yani <coughs> ben bileti aldığımda dolar sekizdi. Bileti aldıktan on beş gün sonra on sekize çıkan bir yolculuk çıktı. Şunun ardı arkası kesilmiyor. Ve daha devam edecek. Siz durdukça devam edecek. İyi mi olacak? İyi olmayacak. Olmuyor. Çünkü sürekli bir şeylere engel koyuyorlar. Engel olarak çünkü hakikaten Türkiye'de yaşamak için akıl sağlığın çok yerinde kalması için çok sağlam bir <laughs> dirayet lazım. Ama ben o kadar sabırlı değilim artık. Sabırlıyım ama o kadar değilim. Ve <clears throat> işte yedi Aralık tarihinde Tayland'a göç ettik. Covid'den verdiğimiz ufak bir ara oldu. Ama gene Tayland'daydık. Dönemsel olarak kaldık ama bu sefer artık dönmeyeceğim. Çünkü o kadar çevrede ahmak insan var ki Türkiye'de, yani o diyeceğim şey bu. Rahatsız ediyor kardeşim. Yani tartışmak bile anlamsız. Adam Türkiye'yi diyor ya, koşulları iyi diyor ya. Tamam benim de koşullarım iyi. Bankada var belirli bir dolarım. Rakamı söyle. on sekiz olması benim için de iyi. Bozarım, alttan alırım. Oo süper. Bir elim yağda, bir elim balda. Peki yerken mutlu muyum? Değilim.
Yani ama burada öyle bir sorunum yok. Anlatabiliyor muyum? Burada herkes mutlu, herkes gülümsüyor, insanlar yardımsever, fiyat istikrarı var, aradığım her şey ucuz. Hele bir de kazanç kapısı sağladığınız zaman zaten o çarkın içerisindesiniz. Her şeyi buluyorsunuz, her şey ucuz. Alkol ucuz, yemek içmek ucuz, eğlenecek ucuz, seyahat konaklama ucuz. Daha ne olsun? Türkiye'de yaşamak pahalı. Türkiye, Türkler için yabancı bir memleket oldu. Paris oldu, öyle değil. Eskiden pahalılığın simgesiydi, Paris oldu. <laughs> İşte o yüzden arkadaşlar <clears throat> anladınız. Tayland'a göç ettim. Önüme çıkan engelleri, aslında ben yaratmadım engelleri, mevcut sistem yarattı. Yeter ya dedim, yeter. Ben dedim durmayacağım. Ben dedim dönmeyeceğim dedim en başta. Anlatabildim. Yani bu sebepler Tayland'a göç etmemize sebep oldu ve şu an mutlu muyum? Bakın, gayet bakın sapmacık değil. Gerçekten mutluyum. Buranın havası, suyu, insanları, ortamı, doğduğum topraklardayım, bir vatanım gibi. Daha ne diyebilirim? Kısa vadeli olarak da olsa kendinizi ödüllendirin. Bakın, çok zengin insanlar var ama cesaretleri yok. Sadece oturdukları yerden belgesel izleyerek dünyayı gördük, tanıdık zannediyorlar. Çıkın, gelin, gezin, görün mutluluğu. Böyle bu havayı soluyarak içinizde hissedin. Ay ne olacak bilmem ne. Ya işte memleket gidiyor. Paran var kardeşim, sana bir şey olmaz. Gel, gez, hayatın tadını çıkar. Ha burada yanlış anlaşılma olmasın. Parası olmayan insan ölsün mü abi? Hayır, asla, estağfurullah. Öyle demek istemedim. Ama dediğim gibi kendinize küçük fırsatlar yaratarak sizler de ufak da olsa mutluluğu hak ediyorsunuz. Herkes hak ediyor aslında. Ya dünyada bir adaletsizlik var, bu var. Bunu kabul ediyorum. Herkes için adil değil dünya. Bize bu dünyanın, tabii öncelikle Rabbimin sunmuş olduğu nimetlerden faydalanmak isteği olduğu için ve bunun için çaba gösterdiğimiz için şu an ben mutluyum. Bu hiçbir şeyle ölçülmez. Yani birisi araba alır, mutlu olur. Arabanın modelini de değiştirir, mutlu olur. Sonra sırada anlaşır. Ev alır, bir ev alır, bir ev alır. Bunun da sonu yok. Zaten ölüp gideceksiniz. Hepsi geride kalacak. Ama yaşadığınız her şey Ruhunuzla ve kalbinizle burada toprağa gidecek. Her şey geride kalacak. İşte bu arkadaşlar bunu kıyaslasın. Herkes için geçerli. Bunu kıyaslasın. Ona göre tercih yapsın. Biraz felsefe yaptım. Biraz kafanızı ağrıttım. Umarım benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. E, lütfen eğer e, rahatsız ettiysem birilerini söylemlerimden rahatsız olmayın. Onlardan da özür dilerim. Ayrıca bir sonraki vlogumda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tabii ki kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.